Kıymetli ülkemin pek kıymetli yatırımcıları, sizlerle beraber yine her zaman olduğu gibi doğruları anlattığımız nokta atışı olan ve tam isabetle hedefi vuran videolara imza atacağız. Bu videoda sizleri uyaracağım arkadaşlar. Bazı oyunlar dönüyor piyasalarda. Küçük yatırımcıları keklik gibi avlamayı hedefleyenler var diye düşünüyorum. Bu düşüncelerimi grafiklerle, temel yorumlarla bağdaştırıp birleştirerek sizlere sunacağım. Sonuna kadar izlemeniz halinde on dakikanız gidecektir ama e, bence bir şey kaybetmezsiniz. Ben bunu sonuna kadar izlerseniz emin olun bir gelir elde etmiyorum. YouTube'dan reklam gelir olarak geçen gün on bin lira para yatmış. Yarısı da zaten devlet vergi kesintisi derken bir şey kalmıyor. Yani ben bu işi para için yapmıyorum arkadaşlar. Arkanıza yaslanın, sonuna kadar keyfini çıkartın, çayınızı kahvenizi alın. Başlıyoruz. İyi seyirler. Klasik lafımda söylüyorum. Sözü uzatmadan <laughs> başlıyoruz. Herkese iyi seyirler. Evet sevgili arkadaşlar, ekranda grafiği görüyorsunuz. Fakat her şey grafik değil. Ben şöyle öncelikle Telegram grubuma sizleri davet etmek istiyorum. Buradan gün boyunca çok fazla paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Burada ben full aktifim. Saffet Öztürk Official olarak geçer. Bunu videonun altında yorumlar kısmına da bu linki sabitleyeceğim. Bilginiz olsun. Buradan tıklayıp kanala katılabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli, çok güzel bir kanal. Bir hisseden vazgeçildiği zaman, yeni bir hisse buradan paylaşılacağı zaman kimseden bir şey talep etmeden paylaşımlar yapılıyor. İsterseniz sizler de buradan fayda sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu söyledikten sonra yorumlara başlayalım. İki tane uyarı yapacağım. Birincisi borsa ile alakalı, ikincisi arkadaşlar altın ve gümüşle alakalı bir uyarıdır. Bunları ciddiye alırsanız bence bir kenarda durursa bence size faydalı olur. Günü geldiği zaman bu adam böyle demişti diyebilirsiniz. Çünkü demiştim arkadaşlar. Geçmişte bunları çok şahitlik etmiştik. Endeks mesela grafikte buradan yukarı uzamış. Bu olacaktı, olacak diye defalarca söylemiştim. Hani olduğunda da bak ben demiştim diyebiliyorum gönül rahatlığıyla. Yine aynı şeyden olacağını düşünüyorum. Şimdi burada arkadaşlar endeksle alakalı söyleyeceğim şey şu. Endeks teknik olarak belli bir yüksekliğe ulaştı. Evet doğru. Bakın burada fiyatlar on bir bin yüzlerden kabataslak söylüyorum on üç bin dokuz yüz on dört binlere ulaştı. Bu arada tabii bir yükseliş var. E bu yükseliş teknik anlamda tabii ki de kısa vadeli ölçekte düzeltmeler olabileceğini bizlere gösteriyor. Bunu bilmek için işte alim olmaya gerek yok, usta olmaya gerek yok. Evet olabilir.
Fakat şöyle bir şey olursa bu düzeltmeler olmaz diyebiliriz. Mesela enflasyon verisi beklentilerden daha fazla düşerek bir sonraki dönem faiz indiriminin kapılarını araladı diye bir yorum yapabilirsek eğer, bu düşüş olmadan ya da soft bir düzeltmeyle yolumuza tekrar devam edebiliriz diyebiliriz. Ama şu an bunu diyemiyoruz. Çünkü en son açıklanan enflasyon verisi evet düşüş yönündeydi fakat beklentileri karşılayabilen bir düşüş olmadı. Verinin ardından Maliye Bakanımız açıklama yaptı. Bu etkilerin, bu yüksek kalma etkisinin, beklentiyi karşılayamamanın sınırlı olacağını, diğer aylara yayılmayacağını düşünüyoruz dedi ve piyasayı biraz rahatlattı. İyi oldu ama borsanın yakıtı sadece teknik grafik değildir. Onu besleyen makroekonomik verilerdir. Yani bu makroekonomik veri borsanın buradan daha roket olup uçması için biraz yetersiz kaldı diyebiliriz. Burada arkadaşlar borsa için şunu söylemek gerekiyor. Dikkatli olabilmemiz gereken, olmamız gereken daha doğrusu bir seviyedeyiz. Şimdi ben dikkatli deyince birkaç borsacının sözleri geliyor aklıma. Her videoda her hisseyi yorumladığı zaman dikkatli olun, dikkatli olun. Ulan ne yapacağız dikkatli olup? Hani yanımıza bıçak alalım da gelirse sokalım mı? Ne yapalım mesela? Hani dikkatliden kastım şu sevgili arkadaşlar. Buralardan bilmediğiniz hisselere, ne bileyim yükselmiş, uçmuş kaçmış hisselere e, kredili işlem yaparak girmeyin. Çünkü terse bırakırsa sağlam terste kalırsınız. Buralardan bir hisse uçuyor, bu istikrarlı gidiyor diye girmeyin. Çünkü düzeltme bölümünde belli bir destek kırılırsa en çok düşenler o istikrarlı gidenler oluyor. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Buralardan girebileceğiniz hisseler daha dipte olan hisselerdir. Özellikle sizlere bir de pazar söyleyeyim mesela. Bakın BIST yüzün bu grafiğini günlük bazda inceliyoruz. Özellikle şu yükseliş içine alacak şekilde bir tarih içerisine aldım. Çizimlerimi kaldırıyorum arkadaşlar. Buraya bir kıyaslama getiriyorum. Pazar kıyaslama yapacağım. X bana diyorum mesela. Bakın bu yapmış olduğum analizi eminim hani hangi videoyu izlerseniz izleyin böyle bir analiz yapan biri çıkmayacaktır. Çünkü ben trader'ım arkadaşlar. Ben bu analizlerle para kazanıyorum. Evimi böyle aldım. Arabamı böyle aldım. Telefonumu böyle aldım. Anladın mı? Hani bu yüzden bunlar gibi bir analizler çıkmayacaktır. Daha çok televizyona çıkan yakala ekonomist görünümlü işte yalamaların videoları hep birbirine benzerler. Bunlar benzemez. Buradan ana pazar hissesini açıyorum arkadaşlar. Bakın X bana yazıyor. Yukarı doğru çıkan da BIST yüz. X bana dediğimiz BIST'teki ana pazar hisselerini temsil ederken yukarısı çıkan BIST yüz. O zaman burada bir ters korelasyon durumu var. Fiyatlar buradan aşağı doğru geldiğinde bu sefer bunun yukarı doğru çıkmasını bekler miyiz? Bekleriz. Evet, çünkü neden? Enflasyon düştü ama istenildiği kadar düşmedi. Bu da borsadan para çıkışı değil, para rotasyonuna sebep olacaktır. Yani yükselenlerde düzeltme, düzeltme olanlara, düşük kalanlarda yükselme meydana gelecektir arkadaşlar. Bunu buradan bakın görebiliyoruz. O zaman seçim yapacağımız pazarlar biraz daha ana pazar olursa daha iyi olur. Mesela buradan ben e, burayı açıp X U X Bank diyeyim daha doğrusu mesela. Banka grafiğini de açalım. Bakın banka grafiği yeşil açıldı, gördünüz mü? Banka grafiği de bak çok çıkmış gördüğünüz gibi. BIST yüzle beraber gitmiş ama düşerken BIST yüzden fazla düşmüş. İşte anlatmaya çalıştığım şey bu. Yanlış seçimler piyasadan piyasa üstü kayıplara sebep olabilir. Bu kontrollü bir şekilde ilerlerseniz, doğru seçimler yaparsanız daha güzel sonuçlarla karşılaşırsınız. Endeksle alakalı söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, şimdi bir tane de destek vereyim. Bu destek de takibimizde olsun. Hani ben, ben bilemem. Yarın bir gün Amerika ile şu an e, İran masaya oturdu ama yarın bir gün çıkıp bomba atabilir. Çünkü Amerikan huyunu biliyorsunuz. Yapabilir. Bir İsrail bir şey karıştırabilir. E, ya da herhangi bir sebepten dolayı bir şey olabilir. Bu yüzden on üç bin dört yüz seviyesi endeksimiz için kıymetli ve kritik bir seviyedir. on üç bin dört yüz seviyesinin aşağısında bir e, fiyat hareketi endekste olmaya başlarsa bilhassa bahsettiğim hisseler, Yıldız Pazar, işte ne bileyim sanayi endeksi, e, daha çok böyle bankacılık endeksi daha fazla düşmeye devam edecektir. Ama ana pazarda zaten zıplamamış olan hisseler güzel şekilde yol kat etmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. on üç bin dört yüz desteğini de bir kenara not edersiniz arkadaşlar. Günü gelince Saffet Hoca bunu demişti dersiniz. Ben kendimi hoca denmesini de istemiyorum. Benim yaşım daha genç. Ee, hocam hocam dedikleri insanlar genelde böyle saç başı ağarmış böyle e, göbekli insanlar. Ben göbekli değilim. Kaslı ve fitim arkadaşlar. <laughs> Böyle, böyle de kendimi överim yani. Böyle, böyle de mütevazı olacaksınız. Böyle bir <laughs> durum olduğu için hoca denmesini de çok da istemiyorum. Evet. Durum vaziyet bu. Şimdi bir diğer uyarım ise altıncı arkadaşlara. Şuradan altın grafiğini açalım. Kendim yazdığım zaman başka bir tanesi açılıyor. Evet, X A U U S D arkadaşlar. Şimdi bunu dört saatlik periyotlarla ben yorumlayacağım. Bakınız sevgili dostlar. Burada bir tehlike durumu var. Tehlike durumu nedir? Bugün yüzde üç yükselirken ben bunu söylüyorum. Bakın normalde düşerken insanlar der ki ya daha fazla düşecek, şöyle oldu. Ben hep yükselirken diyorum düşecek, dikkat edin diye. Bakın bu yükseliş olurken de hep şunu söylüyordum. Şu yükseliş yaşanırken aslında bu yükseliş olmaması gerekiyordu. Piyasayı ekstradan dış faktörlerle karıştırdılar. Burada e, ekonomik temeller geçerli değil. Ekonomik sıkı politikalar devam ettiği halde, net bir gevşeme dünya çapında yaşanmadığı halde, biliyorsunuz Amerikan para piyasalarını, faizlerin ne durumda olduğunu, Avrupa'nın ne kadar sıkı devam ettiğini biliyorsunuz. Böyle bir sıkılıkta sanki pandemi varmış gibi faizler inmişçesine bu şekilde bir hareket olmamalıydı. Eğer yükselişler makroekonomik ya da mikroekonomik her neyse ekonomik temelli değilse, siyasi, askeri, jeopolitik temelli ise eğer bu yükselişler, genellikle bunların aynı şekilde sert düşüş geri dönüşleri de oluyor arkadaşlar. Ki nitekim gördük. Altın çıkarken güvenilmemesi gerektiğini söylediğim zaman beni linçliyorlardı. Yine linçleyebilirsiniz. Ya sen ne anlamışsın diyebilirsiniz. Ama ben Dediğim gibi arkadaşlar, bu yaşadığım her şeyi ben buna borçlu olduğum için bırakın da birazcık anlayalım yani. Hani çıkıp konuşmuyor sürekli altın diye e, şey yapmayın. Gümüşte de aynı şeyler geçerli. Aynı senaryolar burada da geçerli. Bilginiz olsun. Şimdi grafiğe bakınca bakın şurada dört saat burada takılmış. Doğru mu? on altın bakın beş bin beş yüz küsürlerde. dört saat burada takılı kalmış. dört saat burada. dört saat burada takılı kalınca on altı saat burayı geçememiş. yirminci saatin içerisinde bakın bu desteği aşağı kırınca ben gidiyorum mesajını buradan çakmış arkadaşlar ve aşağı doğru inmiş. Zaten iyi bir trader olsa bunu alsat yapan burada vedalaşırmış altından. Siz vedalaşmadınız diyelim. Terste kaldınız. Yukarıda oldu. Bir şey oldu. Düştü. Bakın arkadaşlar. Birinci dört saat, ikinci dört saat, üçüncü dört saat, dördüncü dört saat. Bakın buradan desteği kırıp aşağı doğru vedalaşmış. Şimdi geri doğru çıkarken burayı geçemezse, bu, bu üçüncü dört saatin oluşturduğu bu destek noktasını geçemezse, bu destek noktası da neresi tam olarak? Hadi biraz daha iyimser olalım. Mum bacaklarını alalım şöyle. Bu destek noktası beş bin seviyesi. Bura geçilmezse burada arkadaşlar double tops dediğimiz bir formasyon olacaktır. Double tops dediğimiz formasyon ikili tepe formasyonudur. İki tepe formasyonlarında düşüşler olur. Ya hocam işte savaş var, piyasa şöyle böyle, bunlara çok aldanmayın. Bakın Amerika ile İran bugün masaya oturdu. Bunlar ne olacağı belli olmaz. Ekonomik temel yoksa çok güvenmeyin bu işlere. Düşüş olabilir. Bir de altın piyasalarındaki teknik grafik bizim borsamızdan daha net işler. Çünkü burada bunu görenler shorts dediğimiz açığa satış işlemleriyle para kazanmaya çalışacaklar. Burada bunu görenler forex tarafında kaldıraçlı yüklü bire yüz işlemler, bire bin kaldıraçlı işlemler yapacaklar aşağı yönlü. Çok büyük baskılar oluşacak arkadaşlar. Dikkatli olmanızı ben tavsiye ederim. Altın ve gümüş tarafında düzeltmeler biraz daha inatçı olabilir. Burada düşen trendi kırmış, sonlandırmış gibi duruyor ama şu formasyon arkadaşlar, bu formasyon e, ayı flaması dediğimiz bir formasyondur aynı zamanda. Mesela formasyon şöyle, burada da ders veriyormuş gibi anlatıyorum. İnşallah hoşunuza gidiyordur. Hani ben bunları dinleyince Saffet Öztürk olarak hiçbir şey bilmesem bunları bir adam çıkıp anlatsa derim ki eyvallah bak adam ne güzel şeyler anlattı. Yani çıkıp da rastgele dadır dudur konuşup öyle olacak öyle demiyoruz yani. Bakın buradaki formasyon e, ayı flamasıdır. Mesela flama formasyonu şöyledir. Yukarı doğru çıkar. Şöyle üçgenimsi burada bir görüntü olur. Tamam mı? Yukarı çıkıştan sonraki bu görüntü burada bir düzeltme olduğunu, fiyatların dalgalandığını ama yukarıdan daha erken satışlar, aşağıdan da daha yüksekten alışlar olduğunu gösterdiği için yukarı kırılım ve hareketi bize simgeler. Bunun tam tersini görürsek eğer, ki burada bakın görüyorsunuz üçgenimsi bir görüntü var. Bu şekilde olursa genellikle hani şu kırılıma biz ayı tuzağı deriz. Bundan sonra sert düşüşler gerçekleşir. Bu şekilde daha aşağı düzeltmeler olabilir. Ha, ortalık bu kadar karmaşıkken çok sert düzeltmeler olmayabilir. Ama paranız burada kaldığı sürece paranız eriyebilir arkadaşlar. Altını şöyle yorumluyorum ben son olarak.
E, paranız burada varsa, birikim amaçlıysa, ya bu eninde sonunda tabii benim paramı korur. E, üç ay, beş ay, bir yıl sonra, iki yıl sonra param gene paradır yani. Kalır öyle olduğu gibi değerde kalır derseniz evet iyi bir şey. Ama alsat yapmak isterseniz dediğim gibi ana pazardaki borsadaki bir potansiyel o korelasyon birleşmesini görünce ben buna rağbet etmem. Altın yüzde üç gidecek de ben para kazanacağım. Ben başka yerlere yönelirim açıkçası. Görüşlerim de bunlardır. İnşallah kimseyi kırmamışızdır. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, saat sekizde de burada bir canlı yayın var. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.